Geçiş oyununa hoş geldiniz. Kadro mühendisleri olarak Sport Auto Süper Lig 27. hafta maçları için sizlerleyiz. Yanımda Mali Türkkal var. Mali hoş geldin. Hoş bulduk Barış. Ne yapıyorsun? Bu hafta bir keyiflisin. Evet. Bu hafta benzini, benzini kaptım. hafta. Benzini kaptın. Hafta 61.si oldu. Evet. Geçen hafta kadronu yaparken ben sana söylüyordum hep Trabzon ekolünden yürüyorsun diye. Trabzon ekolünden yürüyerek 61. oldun. Bu hafta bize ne yapsak? Adamları mı alsak? Ben de yani sana, tarzı... sana demiştim. Yani kadrom ilginç. Yarısından çoğu ya Trabzonsporlu ya da eskiden Trabzon'da oynayanlar. Bir de kaptan tercihim çok kötüydü. Maxim pek bir şey yapamadı. Artık tavsiye etmiyoruz zaten. Maxim eski verimi kalmadı. Penaltı atmak dışında gole pek çok uzak. E, Maxim'i seçmeme rağmen bir Robben performansı gösteren, Beyoğlu'nun Robben'i mi diyelim ona da, Yusuf kardeşim, Gradel ve tabii ki Trabzonspor'dan savunma ve kaleci almam da çok faydalıydı. Evet, Kaan Moradoğlu. Kaan Moradoğlu 1,5 milyonla bana dünyaları kazandırdı sağ olsun. Kamil Ahmet'inki de asist sayıldı. O da bir komedi aslında ama Yusuf Sarı tek başına golü attı. Tabii bizim için iyi oldu Kamil Ahmet e asist sayılması. O şey gibi Burak Yılmaz da yapmıştı Lille'de bir asist. Bizde oluyor öyle şeyler. Avrupa'da oynayan oyuncularımızdan biri orta sahada bir pas veriyor. Bütün takım çalımlıyor diğer oyuncu, alan oyuncu golü atıyor. İşte Emre Belözoğlu'nun asisti. İşte Rekoba'nın şey. golü vardı o ha. TV8 o onu, döneminde şey Rekoba yani. aynen 3 kişiyi çalınmayıp müthiş bir gol atmıştı 30 metreden Spiker Emre'nin asisti diye bağırıyordu Spiker de yanlış hatırlamıyorsam e, Fikret soyadı neydi ya bu Fikret Engin Bayt Amin Fikret Engin aynen Fikret Engin'di Bayt Amin Fikret Engin şey ben başta Ercan Taner SÜPER FM'de maç dinliyorduk o zaman tabi ben maçı anlatan Ercan Taner'e ne kadar benziyor? Süper FM'de niye maç anlatıyor falan demiştim. Sonra onu taklit eden biri olduğu ortaya çıktı. Sonra da başka yerlere gitti. Neyse daha fazla şimdi Fikret Engin'i de üzerimize çekmeyelim. Ee, i̇stiyorsan yavaş Fikret yavaş başlayalım. Severiz ya kendisi. Severiz. Türkiye'ye bu baytamin programıyla sevdirdi C kendisi. Yani spikerlikteki idolü Ercan Taner ama sesi daha çok Cengiz Kurtoğlu'na benziyor. Neyse biz goy bırakalım istersen. Başlayalım. Bu hafta zor. Kadro kurmak da zor. Bir de sırtımdaki yük de bir kat arttı şimdi tabii. Kardeşim hemen star havasına girmişsin. Yayına da geç geldin zaten. 15 dakikaları evet. dakikadır bekliyoruz. Ne olacak bakalım? Kardeşim önümüzdeki hafta da birinci olsam haftaya tahmin edemiyorum yani. Allah ben de tahmin ediyorum ama inşallah oluruz ya. Verdiğimiz tahminler tutsun. Dinleyenler de evet. kazansın da biz Bu daha haftada çok... da ilginç tahminlerim var. Ali şaşırtacağım seni. Bakalım başlayalım istersen kaleyle. Başlayalım. Ben de kaleci tercihimizin ortak olacağını düşünüyorum bir tanesinin. Ben girişi yapayım. Ee, ilk i̇lk kalecim, az kalecim. Hatay Spor'un kalecisi Münir. Ankara gücüyle oynayacaklar. Nispeten kolay geçecek. Hikmet Karaman'la biraz böyle çırpınsa da Ankara gücü. Hala elli tutulur bir oyun yok. Pazda'nın cezası da devam edecek. Atakan da muhtemelen olmaz. Yine Kulüs içli Erdi oynar stoper attığında. Çok da dengeli bir ikili değil. Daha ne olsun değil mi? Bu sebepten Hatay'ın maçı kazanacağını düşünüyorum. Kaleciyle Hatay'a bir giriş yaptım. Münir'i aldım. Yedek kaleci olarak da Eray bir, Birni Can. Birni Can. Soy Can. yanlış söylemeyelim. Konya Antep karşısında galip geleceğini düşünüyorum. Aslında geçen hafta Antep'e güvenmiştim ama son maçı bir kez daha dikkatli izledim ki Antep ee, biraz futbol oynamak istemiyor gibi geldi. Antep kontağı kapatmış gibi. Geçen seneki Malatyaspor gibi biraz. Aynen havadan uzaklaşmışlar. Bozada Maxim özelinde zaten konuştuk. Maxim hiç yok sahada. Hani biz öyle bir Maxim'i geri çekici. Gole uzak eskisi gibi değil yani. Aynen öyle. O yüzden Eray'ın da uygun 3.5 milyonlu galiba fiyatı yanlış hatırlamıyorsam. Ücretiyle kadrolarda yer alması gerektiğini düşünüyorum. Münir ve Eray benim tercihlerim. Münir bende de var ben Galatasaray'la Beşiktaş'ın da net galibiyetler alacağını düşünüyorum bu hafta. Mustera al ya yani alana bir şey demem ama o kadar zengin değildir pek çok kişi. Ben Ersin'i aldım. Ersin'i de Lyon'la adı anılıyor. Bugün öyle bir haber duydum. Daha önce ne vardı evet. Ersin iyi. Beşiktaş da iyi savunuyor zaten. Yani iyi hücum ettiği için pek sorun olmuyor. Denizli Spor da son hafta kazandı ama ligin en kötü takımı Gençlerbirliği'ni yendiler. İyi bir rakip Beşiktaş için. Ama Beşiktaş'tan tercih yapmak kolay değil. Bankoları bulmak onun için Ersin iyi bir şans. Ersin'i aldım. Ya şimdi sen kalecilerden bahsetmişken ben de Beşiktaş ve Galatasaray'a değineyim. Şimdi bu hafta herkes Beşiktaş ve Galatasaray 5 atar 6 atar diyor. O yüzden ben bu maçlardan korkuyorum açıkçası. Yani ya şöyle de şimdi tedbirli Mali, yaklaştım. Mali şöyle bak Mustafa Muhammed %68 alınmış. Onu zaten alacağız hani yapacak bir şey yok. Onu evet. Bitene kadar alacağız ondan kaçamayacağız. Ama dediğim gibi bu tarz maçlar bende biraz soru işareti böyle kesin kazanır 4 atar 5 atar deyince Beşiktaş ve Galatasaray o yüzden defanstan tercih yapmadım. Böylelikle defansa da geçmiş. Bir gol yeme ihtimalleri var bir de e, tam, tahmin, tahmin etmesi kolay değil pahalı da. Aynen öyle. O yüzden defansı pas geçtim. Defans ve kaleci tercih etmiyorum. Zaten Mustera'nın ücreti çok yüksek gibi. Ersin'de Beşiktaş da gol yiyebilir diye bu büyük beklentilerden dolayı pas geçtim. Defans hattında yine Hatay'dan bir isim var. Geçen haftada oldukça iyi performans gösterdi. Mükemmel bir kafa golü attı. Yine ligimizin güzel Yunan oyuncularından Katranis. Katranis'i alsam telefon kazanabilirdim ya. Bu haftada tekrardan iş yapabileceğini düşünüyorum. Yine Katranis aldım. Bir başka sol bek, Konya Spor'un sol beki Gilerme'yi aldım. Yine Konya Spor'u söylemiştim. Antep'in senin de dediğin gibi kontak kapattığını düşünüyoruz. Konya Spor'da İlhan Palut'la ufak da olsa bir çıkış yakaladı. Bunu devam ettirebilir gibi duruyor. Önünde uygun da bir maç var. Öyle olursa Giler mi tercihim ve bir diğer spor, e, Konya Spor'u diğer bek Skubic'de. Yine ikinci tercihim olacak. Yedek konusunda 3-4-3 dizdim yine kadroyu. Yedek konusunda biraz kararsız kaldım. E, Göztepe-Kasımpaşa maçı var. Kasımpaşa'nın gol bulma ihtimali yüksek. Ama ben yine de Berkan Emir'in duran top, free kick, bir asist bir gol katkısı verebileceğini düşünerek Berkan Emir'i yedekten aldım. Aslında çok, çok şey mutlu Herhalde kafamız benzer çalışmaya başladı seninle. Katranis ve Skubic bende de var. Ben Rozier'i aldım. Rozier'i de %47 tercih edilmiş aslında. Yani çok iyi bir tercih mi emin değilim ama aldım ya yani Beşiktaş'a güveniyorum. Bir de sağdan soldan ortalayacaklar. Rozier'in bir ortasına gol olma ihtimali de yüksek. Onun için aldım. Benim Göztepe'deki tercihim sürpriz. Bu hafta yaptığım sürpriz o benim. Berkan alınabilir tabii ki ama duran toptan falan çok gol bulmuyor Göztepe. Kasımpaşa-Göztepe maçının gollü olacağını düşünüyorum. İki takım da atar. Ben yedek savunma oyuncusu olarak yani üçüne güveniyorum oynayanların. Alpaslan'ı aldım. Çünkü penaltı olursa atabilir. Duran toptan atabilir. Oynamaya da başladı. Fenerbahçe maçında da çok iyiydi. Havadan gelenleri Atınç vurdu. Yerden gelenlere alpaslan vurdu. 90 dakika kaleyi Caner'in ortalarına karşı savundular. Zaten Fenerbahçe pek başka bir şey de yapmadı. Ben Alparslan'a da güveniyorum aldım yani. iyi bir risk bence. Gol atma ihtimali var. Tutmazsa da aldığım üçlü zaten iyi. Evet mantıklı yani ben dediğim gibi Beşiktaş ve Galatasaray'a pas geçtim kaleci ve defansta. Tamamen bu benim kendi şimdi bir hurafem aslında yani. Bir takıma inanılmaz bir güven oluşunca o hafta zor geçiyor maçı. Hatta puan da kaybedebiliyor. O yüzden Beşiktaş ve Galatasaray'dan daha çok orta saha ve forvet almayı tercih ettim. Böylelikle orta sahaya geçmiş olalım. Galatasaray'dan tercih ettiğim orta sahada Henry Onyekuru. Zaten yarısı almış kullanıcılarını. Yani bir de Galatasaray'da orta sahadan çok fazla tercih yapamıyoruz. O yüzden Onyekuru en bankosu ve en gole yakın ismi olduğu Onyekuru için. Onyekuru bir de mesela öteki kanatta oynayan oyuncu kanat oyuncusu olarak oynuyor. Ama Onyekuru forvet aslında. Yani bu oyundaki pek çok forvet yapılan ofansif oyuncudan daha forvet Onyekuru. Ama şansımız hem maliyeti uygun hem orta saha. Yani almamak çok zor. Geçen seneki geçen haftaki Alanya maçı gibi ekstra maçlar dışında Onyekuru her hafta olmalı kaldı. Aynen öyle. Birinci tercihim Onyekuru'ydu. Ee, daha sonra Çaykur Rizespor Sivasspor maçı var. Rizespor'da ile hala bir e, varlık gösteremiyor. Ankara gücüyle berabere kaldılar. Öne geçtikleri maçta galibiyeti koruyamadılar. Sivas Spor'unda ben deplasmanda şanslı olduğunu düşünüyorum. Galibiyete yakın taraf. Çok tercih yapmadım ama alabileceğimiz en banko isim Max Gradeli. Yine bu hafta kadroya kattım. Sivas Spor'un Rize Spor deplasmanında galibiyete yakın olduğunu düşünüyorum. Ve Gradel de bir katkı verebilir. Buna ilk olarak yine Atay Spor'dan 3. tercihim Akintola. Orta sahada zaten sık sık tercih ediyoruz seninle yedek olarak da Alanya Spor'dan bir tercihim var. Alanya Spor'un da Karagümrük karşısında gol bulabileceğini düşünüyorum. Zaten Karagümrük, Karagümrük de açık oynayan bir takım. Alanya Spor'da pozitif futbol oynuyor. Son Galatasaray maçında kaybettiler ama ikinci yarı gerçekten çok iyi oynadılar. Galatasaray'ı hapsettiler. Yine rakip yarı sahada oynarlar. oradan da biz biraz sürpriz tercih yaptım. Aslında çok sürpriz değil ama kullanıcılar tarafından çok tercih edilmeyen bir isim Salih Uçan. Salih Uçan'ı tercih ettim yedek olarak da Alanya Spor'da. Yani yine benzer tercihlerimiz var seninle. E, Salih'ten başlayayım. Ben de aldım Salih'i. E, Salih çünkü artık e, Bakasetas'ta gittikten sonra biraz onun rolüne bürünmüş gibi. Eskiden e, arkada bekliyordu ama şimdi çok bindiriyor. E, ile, o ceza sahasına giriyor, uzaktan vuruyor. Gol asist katkısı vermesi çok olası. Ben o maçın Alanya için bu arada kolay geçeceğini düşünmüyorum. Ya yani Karagümrük beğendiğim bir kadro yapılanmasına sahip değil ama Alanya'nın biraz bu büyük takımlara karşı oynadığı oyun gözümüzü boyuyor. Ve daha zayıf takımlara işte topu bu ara, bu ara tartışma doğuyor. ya. Topu bırakmak bir tane yazı yazmış. Ama kara gümrük o yüzden söyledim. Yani kara gümrük de açık oynamaya çalışan bir takım. Çok geride bekleyen bir takım değil. Biraz... Bir noktada beklemek zorunda kalabilir. Alanya da o tip takımları açmakta çok zorlanıyor. ben kolay bir maç olacağını düşünmüyorum ama Salih maliyetiyle ve maçın durumuyla o maç iki takımda gol atar. Alanya'da da Forvetlerden bile belki daha yakın gole Salih'i onun için tercih ettim. Onyekuru'yu da tercih ettim. Şimdi seninle farklı düşündüğümüz oyunculara geleyim. Ama ben... bu arada Barış sözümü kestim. Ben bir ismi söylemeyi unuttum. Bir ismi söylemedim. Göztepe'den yine bir tercihim vardı. Messi. Hani Messi, Messi diyoruz. Ya biz Messi'den beri Messi ile Halil birbirine yakınsamaya başladı. Messi düştü. Halil de yani yükseldi. Yani ben... Maç maçında da çok güzel bir gol attı. Ya Halil'i alacaktım. Yine bu benim kendi içimdeki hurafe inancım. Halil'i çıkarttım. Soner Aydoğdu tercih ettim. Soner Aydoğdu da bence formda Ünal Karaman'ın gelişiyle. Gole yine... çok yakın değil Soner'de. Uzaktan şutlar dışında çok bir şey yapmıyor. Ya asist de yapabiliyor. Nedense işte kendim dediğim Biraz gibi. Biraz bu... iç, içini de dinlemek lazım bu oyunda kadroyu kurarken. Yoksa herkesin en çok aldıklarından bir kadro kurup da Ya başlayayım. o yüzde beni çok etkiliyor ya. O Olmasa daha iyi olacak aslında. O yüzdeyi görünce bazen kesin alacağım bir isimden vazgeçiyorsun ya da dur düşük şurada sürpriz deneyin falan diyorsun. Böyle kadronu etkiliyor. Benim etkiliyor en azından. O yüzden Halil yerine, yerine Soneri tercih etmekten vallahi. Soneri tercih ettim orta sahada. Son olarak bunu söyleyeyim tekrar tamam. sözü sana. Ben devam edeyim. Eee Akintola'yı almıştın Hatay'dan. Ben Traore'yi tercih ettim. Traore'nin daha etkili olduğunu gördüm son maç. Gole daha yakın gibi geldi. Biraz da risk işte diyorsun ya yüzdeler falan. Yani Akintola'ya fazla bir yüklenme var. Akintola çok becerikli değil kale önünde. E, ee, Traore'ye şans verdim. İkisinin çok birbirinden farklı olduğunu düşünmüyorum gole yakınlık olarak. Ve bir sürpriz ve Messi'yi aldım zaten. Onu söylememe gerek yok. Geçen hafta almamıştım. Messi bir hafta almadım. O hafta da gol attı ama olsun. Ee, aldım bu hafta. Son tercihimde Milosevic Konya Spor'dan. Konya Spor'un da bu hafta kazanabileceğini düşünüyorum ben de. Şöyle ben de Konya'dan 4 isim. Geçen tane hafta bir de bizi çok üzdü de Malatya Spor'umuzu. 2-0'dan 3-2 maç aldı Konya Spor'u. Bayağı bir moral getirmiştir. Uygun da bir rakip var karşılarında. Kazan kazanma ihtimalleri yüksek. Milosevic de benim açıkçası beğendiğim bir oyuncu değil. Niye bu kadar tuttuğunu da anlamıyorum. Yani eksikleri olduğunu düşünüyorum ama Konya orta sahasında Sekidika'dan emin değilim. Geçen hafta oynatmamış. Bu hafta ne olur ne biter bilmiyorum. Sakattı. E, Sakattı. O yüzden oynamadı. Hmm. Evet, sakat olduğu için oynamadı. Şimdi Sekidika e, sakat. Ben Milosevic'i tercih ettim. Eksikleri de söyleyelim istiyorsan bu hafta için. Bu hafta ee, en büyük eksik onu zaten herkes Zaten forvete geldiğimizde Forvete geçelim oradan konuşalım o zaman. Evet, geçelim. Şimdi forvete geçtiğimiz için bu Penza'nın bir... eksik olduğunu söyleyecektim ben de. Yani bu Penza sarı kart cezası Aynen. herkes da biliyordu zaten. Onu. Ee, bir de Forvet'ten tabi Mustafa Muhammed'i tercih ettik ama şunu da belirtmek istiyorum. Erzurum Spor'da Yakup Şumski kırmızı kart cezalısı ve yerine oynayacak isim Göktu. Göktu Göztepe'den, Göztepe'den tabii. Yerlik severler. Göktuğ'u açıkçası çok yetenekli bir kaleci olduğunu düşünmüyorum. Ümraniye Spor'a gitti. Orada da maç oynayamadı. Şu anda Erzurum Spor maçında Galatasaray'ın karşısına çıkacak. Galatasaray için biçilmez kaftı. Yani çok uygun bir kaleci. Biçilmiş kaptan. Yani. Şunu, şunu söyleyeyim. Bir kaleci için çok... Yani Muslera ekstra bir örnek. Yani o farklı bir boyutta da. Bir kaleci için maç oynamamak çok önemli. Bir forvet oyuncusundan, bir orta sahadan çok daha farklı. Yani mesela çok daha iyi bir kaleci olan Okan Kocu örnek vereyim. Şeye göre, Göktuğ Bakırbaş'a göre. İlk oynadığı 2-3 maç saç baş yoldurdu bizde. Yani el el-ayak koordinasyonu gidiyor ki 6-7 ay oynamamıştı. Bursa Spor'da oynuyordu önce. Yani maç oynamamak bir süre... Mert Günok'a örnek verebilirim. Milli takım kalecisiydi Volkan Sakatken. Sonra yedeye düştü şöyle bir sene falan oynamadı. Bir Bursa Spor'a gitti galiba, oynadı çok kötüydü. Bursa Spor'dan işte yedek kaleci olarak Başakşehir'e geçti. Orada işte bir fırsat buldu da devam etti. Yani şu an Türkiye'nin en iyi 2-3 kalecisinden biri. Ya, oynamamaktan Aynen. ziyade Göktuğ'da ışık yok Barış. Yok ışık olmasın Yani. Değil, şey herhalde. yani ışık olsa dahi bir kaleci için uzun süre sonra sahaya çıkmak ki Galatasaray gibi bir rakibe karşı çok zor çok zor yani. Yani Übeyde hatırlarsın. Übeyde benzer bir performans izleyebiliriz açıkçası. Evet. Göktuğ'dan. Neyse forvetten devam edelim. Mustafa Muhammed'i zaten söyledik. Hani %70 de olsa, %80 de olsa, %90 da olsa alacağız. Yani her hafta övüyoruz zaten. Biraz daha övelim. Alanyaspor maçında da Maçın başlarında bir top kazandı. Çok güzel sürdü. plasayı da bıraktı, direktten döndü. keyfini çıkarmalıyız Mustafa Muhammed'in. Çok uzun süre izleyeceğimizi zannetmiyorum ben. Aynen. Yani izleyebildiğimiz kadar izlemek Çünkü lazım Çünkü bu kadar olur. forvet yokken piyasada böyle her şeyi yapan üst düzey bir oyuncu her maç üstüne koyuyor ki yaşı da yani forvet biraz geç olgunlaşır. Kanat oyuncusu gibi değil. 20 24 yaşında falan bu seviyelerde olması en fazla bir sene falan izleyebiliriz bence. Evet inşallah uzun süreler kalır. Ee, şimdi Muhammed demişken bir başka Muhammed'e geçeceğim. Benim bu haftaki en sürpriz tercihim Los Angeles'tan Menemen'e uzanan bir kariyer. Sonrasında Menemenden Hatay Spor kariyeri. Muhammed Keseli Kamara. O cezalı demiştik. O Penza cezalıyken yerine oynayacak en büyük aday Muhammed Kamara Buca Spordan. Pardon Menemen Spordan. Geldi ama bence kaliteli bir kumaş. Kardeşim Hatay sen de bugün sporada... kursumuzda menemen yapıyordunuz eşinle. O zaman mı aklına geldi? Yo gelmedi. Aslında belki bilinçaltımı da etkilemiş olabilir, olabilir. Işte dediğin gibi. Ama Muhammed Kamara çok düşük bir tercih oranı var ve bu penzanın yerine oynayarak rakip de uygun Ankara gücü. Bu hafta hani muhtemelen Spor'un ulusal başkanından bahsetmiştin sen geçen haftalarda. Evet. O bunu düşünerek tercih etmişti bence. Kamara'yı. Bu penzayı satacaklarını zaten biliyorlardı. Ya, başkanı düşünmemiştir de çok kıymetli bir hocaları var. O düşün. Ya yani, ortak akıl diyelim yani. Bu bu spor yerine, camiası diyelim. Bu Penza'nın yerine tercih edilen bu hazırlanacak isim olacak Kamara. O yüzden bu hafta sürpriz olarak öneriyorum ve kaptan yapacağım ben Kamara'yı. Sürpriz bir kaptan olarak. Üçüncü tercihim de Sokol Çikaleşi. Yine Konya Spor'un İkimiz de yakın gördük. Dört isim tercih ettim. İki savunmadan Skovic, içkiler mi? E, kalecisi Eray ve Foret olarak da Sikale Çikaleşi tercih ettim. E, şimdi Muhammed'i Kamara'yı kaptan yapınca riskli tercih olarak YDE'ye biraz güvenilir bir isim almak durumunda kaldım. Bu da Rensen Abu Bakar. Eğer Muhammed Kamara'da bir sıkıntı yaşarsam kaptan olarak Abubakar devreye girsin diye de Yedek formeti Abu Bakar tercih ediyorum. Beşiktaş'ın 11'i nasıl çıkacak şimdi? Rotasyona da gerek yok. Şimdi 10 gündür dinlendiler sonuçta. Ya Gezal ve Cenk yok zaten. Bu ikisi kafadan olmayacak. Bu sebepten Larin ve Abu Bakar banko başlayacaklar. Bu ikisi. Burada sağ tarafta Gökhan Töre oynayabilir. Gezal yok değil mi? yok. Gökhan Töre oynayabilir kanatta. Enku da oynayabilir. İkisinden biri oynayacak. Gökhan Töre son maç girdi. Performans verdi. Belki hoca başlatabilir. Orta sahada ben açıkçası kimin oynayacağını bilmiyorum. Yani Laiç son maçlarda forma giyiyor. Mensah oynayabilir. Oğuzhan tekrar sakat. Ben beğenmiyorum ya. En zayıf halka sanki Mensah orada. Ya herkesten bir şekilde katkı alıyor. Dediğim gibi en düşük katkıyı Mensah verdi. Ama onun da gol asist katkısı var yine. Bir kara gümrük maçında iki gol atmıştı. Bir maç aldı yine diyebiliriz. Kasımpaşa maçında kilidi açan gol atmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Gerçi orada Abu Bakar soldan çok iyi getirmişti. Dönen topu tamamlamıştı ama yani maç aldığı da oldu. Mensah'ın hiç e, oynamıyor desek de baktığımız zaman 2-3 maça direkt katkısı var. E, o yüzden Mensah'la da başlayabilir orta sahada. Laiç'le de başlayabilir. Biraz orta saha ve sağ önde kimin oynayacağı belirsiz. Ama Larin ve Abubakar kesin oynarlar diye düşünüyorum bu hafta için. Ben söyleyeyim. E, Mustafa Muhammed ve Abubakar bende de var. Hatta Mustafa Muhammed kaptanım. E, yedekte de Abubakar var. Bir sorun olursa Mustafa Muhammed de o girsin diye. İkisini de atacağını düşünüyorum. Çikaleşi bende de var. Son maç beğendim Malatya karşı. Üzdü ama iyiydi yani. Söylemek lazım. Son tercihimde yine Hatay Aynı mantıkla hareket edip farklı oyuncuları seçmişiz genelde. Mamedi Yuf penaltı da atıyor. Tek kale maç olacak. Pozisyonda gelir. Çok da sakar stoperler var. Atar attırır. Bu penze olduğunda bu penzayı tercih ediyordum ama bu penze yokken denemeye değer diye düşün. Yani Mam evet tercih edebilirdi yufta. Ama ben riske gittim. Hani muhtemelen bir ilk yüze girmek için riskli bir tercih yapamamak gerekiyor. Öyle, beni geçen hafta ilk yüze sokan işte Yusuf Erdoğan tercihimdi. Forvet'te şey mesela, Max Gradel vardı bende de çok kişi de vardı Gradel. Kaptan yapanlar bile vardır. Beni orada kurtaranlar, mesela bu Penza vardı. O da çok, herkes vardı. Ama beni orada kurtaran Telin, Yusuf, savunmadaki işte Trabzonspor'dan e, konuştuğumuz gibi Kamil Ahmet. Zaten çok küçük farklarla girilebiliyor o 100 yüz, ilk yüze. Çok puan farkı az oluyor. Ee, o sayede oldu. Onun için öyle riskler almak lazım. Aynen öyle yani deneyeceksin. Tabii ki çok böyle riskli kurmaya da gerek yok. Hani Mustafa Muhammed ya hep bu, o yüzden öyle. Ben geçen hafta beni bir de o kurtardı büyük ihtimalle. Ee, Galatasaray 1-0 yendi ama Onyekur ya da Mustafa Muhammed gol atmayınca insanların ciddi bir bütçesi ve orta saha ve forvette birer oyuncusu boşa gitmiş oldu. Onun onun mesela faydası oldu. Yani orada risk alınacak haftayı biraz tutturmak da lazım. Biraz tahmin de. O yüzden ben Galatasaray'da yüklenmedim. Galatasaray ve Beşiktaş'a yüklenmeme sebebi Galatasaray'daki o. Galatasaray'daki yani sorun şu. Olursa bir sürpriz olursa öne çıkabilmek için. Dediğim Galatasaray'da gibi aslında... sorun şu, kimin oynayacağını tahmin etmek bu ikisi dışında pek kolay değil. Yani Aynen, Donk olacak. mu oynayacak stoperde Luyendam'a mı ben bilmiyorum. Hoca işte. iyi oyuncuyu kolay kolay kesmiyor. Bence Luyendam'a ile devam eder, memnun ondan. E, ama yani tahmin etmesi zor. Ben düşündüm Donk veya Luyendam'a almayı ama yani Luyendam'a almam da Donk'u düşündüm, asist gol katkısı da yapıyor. Ama bilemiyoruz. Bir de bu, e, bu hafta maçlar Cuma 4'te olacak, uyaralım dinleyenleri de. E, erken kurmaya çalışsınlar. 2 maçı 4'te galiba iki maç. Onların kadroları da görüp elden geçirilebilir. Evet, bir Konya de Galatasaray'da ayda e, şeyi söyleyeyim. Mustafa Muhammed ve Henry Onyekuru var ama şimdi sağ kanatta kim oynayacak? Arda oynadı geçen hafta ama geçen maça özgü bir şey de olabilir. Kerem Aktürkoğlu önceki maç oynamıştı. Ve iyi de hoca da oynatmaya çalışacağım dedi. Efe Guli düzeliyor. Belki sonradan girer. E, onun dışında skora yakın. Şimdi Jetson, ben beğeniyorum Jetson'u ama gole uzak bir oyuncu. Öyle alınabilecek bir oyuncu değil. Emre ya, Kılıç... Oyun için uygun değil. Evet. Emre Kılıç mesela çok aldım ben başlarda. E, ceza sahasına koşu yapıyor diye ama o da e, daha çok enerjisiyle ön plana çıkıyor. Geçen hafta biraz denk geldi gol atması. iyi bir koşu yaptı ama onu da almak biraz riskli. İşte Sene başından beri 3-4 tane golü var galiba. Onun için o da çok tercih edilebilir değil. Çünkü Galatasaray'da Mustafa Muhammed ve Onyekuru dışındakiler e, zor. Mesela Solbek'te düzelecekler mi oynayacaklar mı bilmiyoruz. Aynen öyle. Biraz Ömer Bayram'la Ömer Bayram'la çıkacaksa orta saha zaten Ömer Bayram oyunda çok anlamsız olur. Markao'da Galatasaray kariyerinde gol yok. O da çok mantıklı bir savunma tercihi olmaz. Ve Kartada i̇şte, Kart'a da yakın bir isim. Kart demişken sarı kart ceza hemen hızlıca söyleyelim. Evet, söyleyelim. Erzurumspor'dan e, bu mal ve Yakup Şumski yok demiştik. E, Pazda'nın cezası devam ediyor. Bunu da söyleyelim. Karagümrük'te Koray Altınay. Kart, kart cezaları diyelim. Hani Koray Altınay Sarı kart cezalısı Karagümrük'te Antalya Spor'da Hakan Özmert, Sivas Spor'da Uğur Çiftçi, Başakşehir'de çift sıradan atılan Rafael. O maça hiç değinmedik ama çok Antalya-Başakşehir maçından bir tercih yapılmasını mantıklı bulmuyorum. Ben o maçla ilgili bahis tahmini yapayım. Alt olur o maç. Bir de tabii ki aslında değinmediğimiz en önemli maç Trabzonspor-Fenerbahçe. Evet. Hiç oyuncu tercihi yapmamışız nasıl bir maç olacağını hayal edemiyorum açıkçası. Ben düşündüm ve bulamadım konsüllü mü geçer, gollü mü geçer? Fenerbahçe mi kazanır? Ben Trabzonspor'u gole yakın görüyorum. E, Çok değişik diye. bir maç olabilir. Gollü ben gollü evet. bir maç bekliyorum. Güzel bir maç bekliyorum. Uğurcan'ın e, test durumu ne oldu? Ondan bugün sonuç alacak. Şöyle Arda Arda negatif çıkmış. Arda Akbulut 3. kaleci. Uğurcan da ya yani bu ara bir teste girecekti. E, ama ben kalite iki, iki testin negatif olması lazım galiba. Bugünkü testinden bir haber çıkmadı. Normalde bugün test olup negatif olması gerekiyordu. Ben bir haber göremedim. Yine şüpheli. Belki ikincisiyle olur. Uğurcan çok kritik ligin en iyi kalecisi. Yani yerli. Aynen kalecisi, öyle. Çok, çok önemli bir eksiklik. Fenerbahçe'de Gustavo'nun dönebileceği söyleniyor. Gustavo pek dönecek gibi değil. Dönse bile yani. Yani o direnmiyor işte. Fenerbahçeli dinleyiciler kızacak ama kötü anlamda söylemiyorum bunu. Biraz Fenerbahçe bunu o bilinmez olarak tutmayı biraz taktik olarak da kullanıyor çünkü iki hafta önceydi Galatasaray maçı. Gustavo o maç için de son gün belli olacak falan diye haberler çıkıyordu. Hala yok üç haftadır. En son şey iki gün önce bir daha işte bir incelenecek, sonra tedavisine karar verilecek falan dendi. Ben oynayacağını zannetmiyorum. Çok önemli bir eksik için. Ee, Trabzonspor Fenerbahçe... için en önemli dönüş vakayeme dönüyor. Vakayeme dönüyor. Çok ee, risk almak. Vakayeme... Bakasetas'ı da Tek bence umar. tercih edebilirler. Bakasetas gol atabilir Fenerbahçe. Olabilir ama dediğim gibi hiç öngöremediğim bir maç yani. Her şey olabilir. O yüzden evet. kimseyi tercih edemedim. Ee, bir de be, Antalya, Başakşehir, bir de söyleyeyim. Antalyaspor şu kadar süredir kaybetmiyor falan deniyor ama ben hiç beğenmiyorum Antalyaspor'u. Başakşehir de bir noktada düzelecektir. Yani tercih yapmadım ama tercih yapsam Başakşehir'den al oyuncu alacak bir oyuncu da yok. Alto alto olur. Başakşehir maç. alto olur. Başakşehir Aynı başka maç varsa onun sancığını... Bilmiyorum. Antalya Spor'u beğenmiyorsan Başakşehir'in neyini beğeniyorsun? Herhalde Aykut Kocaman'ı sevdiğin. Yok beğen, beğeniyor değil mi? O, kişi, o kadronun hakkı da düşme attı değil. Ya, tabii ki öyle de Başakşehir'de buna tepki koyan, direnç gösteren bir oyuncu grubu yok sahada. Yani kimsenin umurunda değilmiş gibi öyle takılıyorlar. Düşme hattına da düştüler bilmiyorum. Yani bir canlanma olur belki. Başka konuşmadığımız maç ne var diye bakıyorum. Gençler Birliği yeni Malatyaspor maçı var. E ee, gördüğüm Malat kadarıyla herkes... Gençler Birliği'li olarak senin konuşman lazım Biri Bilhisemin takımı, Biri memleketimin takımı. İkisini de severim. E ee, CEO'nun kötü bir hastalığa yakalandığını öğrendik hafta içi. Geçmiş olsun. CEO diye. açıklama yapmış yani kanser olduğum iddiaları doğru değil. Bir ay sonra. İnşallah değildir ya. İnşallah falan. değildir. Enerjı da açıklama hatta bu sözleşmesini feshetmeyeceğiz. 6 ay kadar zaten uzak kalmayacak. Bir ay sonra geri dönebilir diye. İnşallah. İnşallah. Böyle açıklamalar okudum bugün. İnşallah, i̇nşallah İnşallah. Ben Gençler Birliği'nin o maçı kazanabileceğini düşünüyorum. Yani tercih yapılacak bir maç değil. Ama sürpriz arayanlar orada Gençler Birliği orta sahası ve forvetinden tercih yapabilir. Çünkü Gençler Birliği artık bir, çok, bir şey yapacaksa Malatya Spor çok uygun bir rakip. Geçen hafta çok kötü bir mağlubiyet aldı Malatya Spor'da. Bence çok yanlış bir karar da verdiler. Hoca gitti. Hamza Hamzoğlu. Malatya Spor için iyi bir hoca. O takımı düşürmezdi. Orta sıralarda tutar. Zaten Aynen öyle. Maça ekonomik durumda da sürekli... ne bekliyorlar anlamıyorum yani. Avrupa Kupalarına mı gitmeyi bekliyorlardı Malatya Spor? Malatya Spor'u sürekli maça çıkaran bir hoca vardı ya. Ali Ravcı mıydı? Ali Ravcı sportif direktör de evet, gözü biraz... sahaya, sahaya, inecek herhalde. Gözü kulübe de onun biraz. Ya o Bu şey i̇ki sene önce bir, i̇ki sene önce bir sorun oldu hocayla son iki hafta kalmıştı. Avrupa Kupası iddia sürüyordu Malatya'nın. Onu geçirdiler. Orada bir 4 puan aldı takım işte. Avrupa Kupası'na götürdü. Ondan beri tadı damağında kaldı herhalde Ali Ravcı'nın. Yani işini yapmalı. Malatya Spor iyi yönetilen bir kulüp. İşini iyi yapıyor ama o hoca iyi bir hoca bulabilir. İyi bir hocası da vardı. Kim gelecek sanki Malatya Spor'a? E, Hamza'dan iyi biri gelir mi? Emin değilim. Yoksa Malatya Spor Oyuncuların maaşı ödenmiyor falan deniyor. Onu bilmiyorum ama oyuncu satışından alışın. Var canım ya Bayağı... hocam yok memlekette ya. Güvenç Kurtar var. Yılmaz Ural var. Gelir birileri ne olacak? Yılmaz hocamı isterim. Hocam... Yılmaz hocam renk katar şehrimiz. Olur yani. İlla ki hoca bulunur. Malatya'ya hocam yok. Biliyorsun Yılmaz hoca da teknik direktörlüğe Malatya Spor'da başlamıştı. Güzel olur. Bakalım göreceğiz ama. Kalmadı. Hani, Senin söylemek istediğin bir şey var mı? Kaptanın kimsenin onu söylemedin. Söyledim. Muhammed Kamara dedim ya. Ha, Kamara mı kaptanın? Risk aldın. Yani ama Muhammed Kamara'yı kaptan yapanların muhakkak yedeğe ya Muhammed Mustafa'yı çeksinler ya Abubakar'ı çeksinler ki olası bir riski ondan kapatsınlar. Ben yani, Mustafa Muhammed'i kaptan yapıp Bakarı yedeğe çektim. Benimki bayağı sağlam oldu. Yani ben biraz risk tarafına gittim. Seninki biraz garanticilik olmuş. Ben ufak da olsa bir risk aldım. Aslında öyle yapmak lazım. Çünkü ödül kazanacaksak Mustafa Muhammed'in kaptanlığından gelen puan çok bir şey ifade etmiyor. Çünkü %68 almış. Onda biri bile alt, e, kaptan yapsa %6-7 yapıyor. Yani bir artı getirecek bir şey değil. Ee, mesela geçen hafta kazanan kişi ben baktım kadrosuna e, kaptan olarak yedekten girip Adem Büyük Kaptan olmuş mesela. Şansı da yaver gitmiş. Kendi de o şansı zorlamış. E, İyi denk gelmiş. Adem Büyük kaptan yapan kaç kişi vardır? O sayede onun da büyük katkısıyla e, telefona uzanmış. Eee dediğin doğru. Belki ben de değiştiririm. Yani %68 seçilen birini kaptan yapmak çok mantıklı. Yani birazcık tercihler değişebilir. İnsanlar bunu göz önünde bulundurmalı bence de. Bir riskli bir banko tercihi her zaman daha mantıklı evet. kaptan için. Evet. Var mı eklemek istediğim bir şey? Yok, fazla fazla konuştuk. Evet. Bu... Maçlar güzel bu hafta. Başakşehir Antalya maçını bir kenara bırakıyorum. Aynı saatte başka maç varsa onu tercih ederiz herhalde. Öyle de onu tavsiye ediyorum dinleyicilere. Onun dışında güzel maçlar var. Ee, hafta arası maçları da var. Birkaç gün sonra yine birlikte olmak dileğiyle diyelim. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın. Hoşçakalın.